Selçuk Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü Bahar Dönemi Akademik Kurul Toplantısı Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy'un katılımıyla Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan Rektör Aksoy, dünyanın dijitalleşmeye verdiği öneme dikkat çekti. Aksoy, dijital dönüşümle yükselen bir üniversite gayretindeyiz dedi.
Biz bu dijital dönüşümü de sağlamak ve bu dijital dönüşümün de belirli bir aşamaya gelmesi için gayret ediyoruz ve onun için de şimdi tek şifre üzerinden girilmesini, otomasyonların modernize edilmesini ve beraberinde üniversitenin web sayfasının değişmesini, Şubat ayında o da sisteme dahil edilecek. Biz bunların dönüşümünü yakalarsak Selçuk Üniversitesi köklü bir mazisiyle geleceğe çok daha güçlü bir şekilde hızla yükselen bir üniversite halini alır ve çok daha güçlü bir şekilde ilerler. Bunların katkısı ancak siz akademisyenlerin taşın altına elini koymasıyla olacak şeyler arkadaşlar.
Profesör Doktor Aksoy, Selçuk Üniversitesi'nin Konya'nın hami eğitim kurumu olduğunu söyledi.
Birçok üniversite Konya'da sonrası dönemlerde kurulmuş ve sonra da bu üniversiteler Selçuk'tan da ayrılarak belirli fakülteler ve belirli seviyelere ulaşmış durumda. Bunlar da mutluluk verici bir durumda. Onların çalışmaları, gayretleri de bizleri mutlu ediyor. Ancak şurası bir kesin ki hami olan üniversite burası. Asıl kök burada. Biz bu kökü yeşertip yeniden bir ulu çınara döndürmenin gayreti içerisindeyiz.
Sağlık Bilimleri Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Fatma Hümeyra Yerlikaya Aydemir de öğrenci sayıları ve enstitü bünyesinde son bir yılda yapılan düzenlemeler başta olmak üzere farklı konularda sunum yaptı.